Abi Allah aşkına yapma Erkan abi. Abi bizim arabalar da gidiyor abi. Erkan abi. Abi yapmasana abi. Abi bizim arabalar. Abi Erkan abi. Abi bizim arabalar da gidiyor Erkan abi. Abi yapma, gözünü seveyim yapma Erkan abi. Abi yeter Erkan abi. Ya vallahi yapma Erkan abi. Vallahi Erkan abi yapma.
Bıraksana lan!
Erkan abi. Erkan abi yapma abi. Abi yapma Erkan abi tamam. Tamam Erkan abi. Abi yap. Erkan abi yapma.
Lan bırak lan!
Yapma.
Lan yeter lan! Lan!
Yap. Abi tamam. Tamam Erkan abi. Abi vurma tamam Erkan abi.
Tamam bu araba yapılacak.
Tamam abi yapacağız.
Bak bu araba yapılacak.
Tamam abi.
Var ya.
Abi yapacağız.
Karışacak.
Abi yapacağız abi.
Bak. Bura var ya.
Tamam abi. Tamam. Evet.
Ne yapıyorsun abi sen?
Abi tamam.
Lan!
Tamam Erkan abi tamam.